Merhaba.
Merhaba Rüyacığım, ne yapıyorsun?
Senden başka, senden başka.
Arkadaşlar Rüya bu şarkıyı bir türlü bitiremiyor.
Gözüm görmez hiç kimseyi.
<laughs> Rüya, çileklerini musluğa doğru yaklaştır anneciğim, orada bir yıkayalım önce hadi.
Senden başka. Yok.
Arkadaşlar Rüya şimdi kendisine çileklerini yıkayacak.
Hadi.
O yüzden şöyle suyun üstüne tutacak. Aslında yıkanmış ama şöyle ben şurayı bir alacağım. Hı.
Bir şey lazım bana akıtmasın diye altından.
Ha, altına akıtmasın dedi mi? Önce sen musluğu bir yavaşça aç şöyle anneciğim.
Sen aç.
Dur şöyle açayım ben senin için o zaman.
Uy. Hayır yavaş.
Heh.
Birazcık kapı, birazcık, biraz.
Bu kadar yeter anneciğim. Ben bir de tabak hazırlayayım senin için. Bak şuradan bir tabak aldım sana.
Hayır, bir tane de şey var. Ak akıtmasın diye altından.
Tamam, altına koyacağım işte.
Onu mu?
Onun altına koyacağız. Evet. Önce yıka orada. Yıkadığın çilekleri buraya koyacaksın. Anladın mı? Öyle değil anneciğim, öyle değil. Bak. Bak dur. Şimdi bunu da buraya koy. Bunu da koy. Ondan sonra çilekleri yıka tek tek oraya koy sonra, tamam mı anneciğim? Hı. Ha, şimdi tek tek yıka, yıkadığın çilekleri oraya koy bakalım. Arkadaşlar Rüya çileği çok seviyor biliyorsunuz ki. Gerçi çileği sevmeyen çocuk yoktur diye düşünüyorum. Ve şu anda kendi çileklerini gördüğünüz gibi kendi başına yıkıyor mis gibi. Oraya koyuyor. Neyse sonra suyunu süzeriz Rüyacığım. Anneannesi yıkamıştı güzelce aslında. Ama şimdi Rüya birazcık daha yıkıyor ki çünkü dikkatli olması gerekiyor. Çünkü çilek e, hem yararlı bir meyvedir hem de kumları olan bir meyvedir üzerinde, değil mi Rüyacığım? Üzerinde kumları olduğu için.
Aa, suyu dökeyim.
Suyunu sonra dökeriz. Çilekler düşebilir Rüyacığım. O yüzden birazcık dikkatli ol.
Tutarım onları.
Suyumuz da israf olmasın böyle, akmasın böyle gürül gürül, değil mi anneciğim?
Yoksa elektrikler boşa akar.
Tabii boşa akabilir anneciğim, evet doğru söylüyorsun. Evet harikasın Rüya. Aferin kızıma benim. Onu da koy bakalım anneciğim. Heh. Ha, öyle de yıkayabilirsin Rüyacığım. Aferin sana. Ama tek tek yıkasan daha iyi olmaz mı Rüya? Bir tane tadına bakabilir miyim Rüya?
Tamam. Ay daha yıkayayım dur.
Yıka da ver ya, merak ediyorum. Şöyle süs süs süs. Çok teşekkür ederim.
Ah, hadi. Güzel mi?
Hmm, hmm.
Elin doldu yalnız.
Gerçekten enfes. Ellerim mi dondu?
Hı hı.
Tamam, yıkadıysan yeter. Yani o kadar yiyeceksen. İstersen şimdi bu kaseyi tut öyle suyun altına. Zaten onlar yıkanmıştı. Hı.
Çok açsana suyu.
Çok mu açayım? Çok açmayayım bence ya. Heh.
Hayır çok aç.
Yeterli bu kadar Rüya.
Çok aç yapmıyor.
Çok çok çilekleri çok fazla yıkarsan ezilirler bu sefer Rüya. Biliyorsun değil mi anneciğim? Şimdi musluğu kapat istersen. Ha? Evet arkadaşlar, Rüya meyveyi çok seviyor. Özellikle de bu çilekleri çok seviyor. Dikkatli ol Rüyacığım. Dikkatli ol. Hı. Çok dikkatli ol. Suları süzülsün iyicene.
Hı.
Bir şey var bunda.
Tamam, bir şey diyor. Yaprağıdır çileğin büyük ihtimalle.
Ay.
Önemli bir şey değil. Tamam. Kapat. Aferin kızıma benim.
Çünkü şey vardı içinde, o yüzden açtım.
Ne?
Bir şey yok.
Yaprağı mı?
Yaprak sevmem.
Hmm, tamam. Hadi onları da koy bakalım. Aferin sana.
Çünkü siz de sevmezsiniz yaprak.
Tabii anneciğim, zaten yaprak yenmez. Sadece çileğini yeriz. Yapraklarını yemeyiz. Aferin sana.
Şimdi yıkalım.
Onu artık yıkamana gerek yok aslında Rüyacığım. Hmm. Evet, harikasın. Kapat şimdi onu.
Hayır bir tane. Heh.
Heh, tamam. Bence kapat anneciğim. O zaten çok kirli bir şey değil Rüyacığım. Kapat.
Ee.
Evet Rüyacığım, hazır galiba çileklerin ha? Hazır mı? O zaman şuradan bir de peçete alalım. Çünkü ellerini silersin, yıkar şey yaparsın. Parça al bakalım. Yok, olmadı öyle, dur. Tamam, şimdi gel bakalım. Onları öyle kurulama, ezilir ezilir Rüyacığım, öyle kurulamana gerek yok. Heh, koy öyle, zaten o kendi kendine süzülür Rüya. Anladın mı? Onu bana ver.
Çilekleri götürüyorum.
Heh, çileklerini al. Bu sırada ben çizgi filmini açayım. Arkadaşlar Rüya şu anda gördüğünüz gibi evde çilek keyfiyle çizgi film keyfi yapacak. Çilek yiyerek çizgi film keyfi yapacak.
Senden başka, senden başka.
Gözüm görmez hiç kimseyi, senden başka, senden başka.
Gözüm görmez senden.
Duyamam ben hiç kimseyi. Gördüğünüz gibi Rüya bu şarkıyı çok sevdi arkadaşlar. Aa Rüya, bu arada şu şeyi göstersene, çiçekleri, okulda yaptığın çiçekleri arkadaşlarına. Arkadaşlar bakın Rüya, yok öbürlerini diyorum. Bu çiçekleri yaptı biliyor musunuz hediye olarak okulda öğretmenleriyle beraber, değil mi Rüyacığım? Bunu siz mi yapmıştınız?
Tabii.
Aa, bunu da mı siz yaptınız?
Hı hı.
Gerçekten mi? Ben onu bilmiyordum biliyor musun? Görmemişim.
İçinde ne var kız?
Naftalin var anneciğim. Bence çok açma. Çok açma. Ben gel otur çileklerini ye. Hadi anneciğim. Dur otur bakalım. Dur bu sırada ben senin çizgi filmini açayım.
Dondu ben.
Bakayım hangi çizgi film başlamıştır acaba? Bekle bakalım. Gel bakalım. Rüyacığım ne oldu? Dondun öyle. Rüya.
Dondum kaldım.
Hadi gelsene. Gel.
Gelemiyorum. Dondum kaldım.
Gel.
Dondum kaldım diyorum.
Niye dondun kaldın? Şöyle gıdıklayayım seni. Gel hadi otur çileklerini ye. Çizgi filmin de başladı. Keyif zamanı hadi. Ne oldu parmağına? Aa, Rafadan Tayfa başlamış hadi.
Gel.
Rüya, güzelce oturur musun hadi.
Ne?
Evet, çileklerimizi yıkadık güzelce.
Seni şeyden bile severim.
Şimdi Rüya tadına bakıyor arkadaşlar. Ben az önce çok beğendim ama bakalım beğenecek mi Rüya? Rüyacığım bu tarafa doğru otur. Çileklerini de kucağına al.
Otur, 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 otur. Aferin sana. Nasıl, beğendin mi? Lezzeti nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Hı?
Hı hı.
Aferin sana. Bunları ye, tamam mı? Bitir anneciğim. Çünkü çok faydalıdır çocuklar için. Meyve yemek çok faydalıdır. Çocukları çok güçlendirir, değil mi Rüya?
Hayır, çilek çok güçlendirmez, pekmez.
Pekmez çok güçlendirir, değil mi? Aa, bir gün biz sana nasıl pekmez yerken gösterelim, tamam mı çocuklara? Pekmezi yedikten sonra kollarındaki o güçleri nasıl arttığını, pekmezin seni nasıl güçlendirdiğini hepsini gösterelim. Ne dersin? Olur mu? Lezzeti nasıl peki Rüyacığım? Güzel mi?
Güzel.
Beğendin mi? Hı? Bir tane de ben alabilir miyim? Ağzım sulandı Rüyacığım. Arkadaşlar Rüya yerken hmm, benim de canım istedi. Güzel mi Rüya? Yalnız bunlar senin için birazcık fazla oldu gibi ha? Çok mu? Hepsini yiyebilecek misin? Emin misin? Ha?
Evet.
İyi, hadi bakalım ye. Arkadaşlar Rüya... Ne oldu? Ne oldu? Rüya ne oldu birdenbire? Kalk gel arkadaşlar, bir bay bay yapalım. Ondan sonra git gel.
Hayır yok, şakacıktan yaptım.
Anlamadım, niye birdenbire kalktın? Tuvaletin mi geldi? Tamam, ye meyve.
Şakacıktan yaptım ya. Sana şaka yaptım.
Bana şaka mı yaptın? Ben de böyle bakıyorum. Al çileklerini tabağına al. Ne olduğunu anlamadım.
Hı.
Bakıyorum ben de Rüya'nın ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum dedim kendi kendime. Neyse şimdi anladım. İyi bak.
Anneannemi niye böyle ayaklatıyorsun?
Nasıl yani?
Hı.
Ha, sesi geliyordu da o yüzden. İyi peki bakalım o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rüya bugün manavdan almış olduğu çileklerini kendisi yıkadı.
Ama oldu.
Marketten pardon. Çileklerini kendisi yıkadı. Ondan sonracıma ne yaptı?
Yani ben çocuğum, beni kaçırsınlar mı?
Hayır canım, seni niye kaçırsınlar Rüya? Nereden çıkartıyorsun bunu? Seni kim kaçırabilir?
Belki de.
Aşk olsun yani Rüya. Daha neler? Hı? Değil mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar bir bay bay yapalım. Arkadaşlar. Evet. Ee, en çok hangi meyveyi sevdiğinizi bizim bu videomuzun altına yazarsanız biz de çok merak ediyoruz. Yani çileği mi çok seviyorsunuz, elmayı mı çok seviyorsunuz, muzu mu çok seviyorsunuz, yoksa armutu mu çok seviyorsunuz? Başka kivi var mesela, kiviyi mi çok seviyorsunuz, portakalı mı çok seviyorsunuz? Bu videonun altına elma mı?
Elma.
E, çilek yiyorsun Rüya.
Elma.
He, elmayı mı çok sevdiğini söylüyorsun?
Arkadaşlar.
He arkadaşlar işte hangi videoyu çok seviyorlar, hangi pardon ya hangi meyveyi çok seviyorlarsa yazsınlar. Biz de bakalım çocuklar ve arkadaşlarımız en çok hangi meyvelerden hoşlanıyor, en çok hangi meyveleri yemeyi seviyor. Bakalım görelim, biz de öğrenelim çünkü onların neleri sevdiğini merak ediyoruz, değil mi Rüyacığım? Hadi bakalım arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Koskocaman öpücüklerimizi size gönderiyoruz. Görüşmek üzere. Rüyacığım bir bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Öpücük.